Yorgunum.
Vaktim yok.
Yarın başlarım.
Halim yok.
Keyfim yok.
Param yok.
Bugün belki sıradan bir gün gibi başladı. Ama belki de hayatının yönünü değiştirecek ilk adım burada atılacak. Gerçekten ne istiyorsun? Bir şeyler değişsin mi diyorsun? O zaman önce sen değişeceksin. Çünkü başarı cesaretle başlar. Ve cesaret bugün başlıyorum diyebilenlerde yaşar. Vaktim yok. Yorgunum. Yarın başlarım. Hayır. Bunlar sadece seni tutan zincirler. Gerçek şu ki, zaman gelmez. Sen zamanını seçersin. Ve bugün tam zamanı. Kolay olmayacak. Yorulacaksın, vazgeçmek isteyeceksin. Ama güç işte tam orada doğar. Pes etmeyenler, karanlıkta da yürümeye devam edenler kazanır. Bugün geçmişin yüklerini bırak. Kendini durduran her düşünceyi sustur. Çünkü bu hayat senin ve yazılmamış sayfalar seni bekliyor. Koş, denemekten korkma. Her adım seni gerçek sene yaklaştırıyor. Bu sözleri duyuyorsan içinde bir şey uyanıyor. İşte ona kulak ver. Şimdi kalk ve harekete geç. Çünkü bu dünya sadece izleyenler için değil, fark yaratanlar için. Ve sen tam da bu yüzden buradasın.